Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı prompter kullandığı için eleştiren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Filenin Sultanları'nın maçını izlemek için gittiği Belgrad'da Erdoğan'ın kendisine yönelik açıklamalarına cevap niteliğinde bir video yayınladı. Ancak Akşener yaklaşık bir dakikalık konuşmasını prompter'dan bakarak okudu. Bir dakikalık video için prompter kullanan Meral Akşener sosyal medyanın diline düştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sürekli prompter eleştirisi yapan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bir dakikalık konuşmayı prompter'dan bakarak okuması sosyal medyada dikkat çekti. Filenin Sultanları'nın maçını izlemek için gittiği Belgrad'da konuşan Akşener'in videosu sosyal medyada alay konusu oldu. Akşener'in prompter okuması sosyal medya kullanıcılarının da dikkatinden kaçmadı. Kafasını sürekli sağa sola çevirdiği, gözleriyle sürekli yazıları takip ettiği ve zaman zaman duraksadığı görülen Akşener'in prompter okuması sosyal medyada eleştiri ve mizah dolu tweetlerin odağı oldu. Paylaşımın altına "Prompter nasıl okunur dersi alın", "Bir dahakine prompter'ı kameranın yönüne koyun", "Böyle gözler çok yana gitmiş", "Bu prompterların kameralı olanı var, ondan alın" gibi çok sayıda yorum yazıldı.